Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün yapımı zor olmayan, bir o kadar da gösterişli olan boncuk seven arkadaşlarımız için biraz da sıralı yapabileceğiniz güzel bir boncuklu iğne oyası modelinin yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlarım. Bunlar için e, istediğiniz tür kum boncuk veyahut da kesme boncuk da kullanabilirsiniz. Ben gümüş rengi olan boncuklardan tercih ettim. Bunlara ipeli, dizili veyahut da e, gram olarak da yine satılan boncukçularda bir yer, birçok yerde bulabilirsiniz. Masıra olarak da yine kullanmış olduğum Leylak markasının güzel bir e, naylon masralarından olan ipimiz var. Burada da yine markasını yedi yüz on sekiz olarak bakın örtümüze de çok uydu. Rengi de çok güzel. Bundan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Boncuklarımızı isterseniz bant şeklinde bakın parmağımızda herhangi bunlardan olur, farklı bantlar olur. E, kullanarak sardığımızda modelimizi yapabilirsiniz veyahut da farklı bir kapları da koyarak da yine kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sıra zürafamızı yapıp üzerine modelimizi çalışarak devam ediyoruz. Bakın çok güzel, şık duran, e, düz yazmalara çok yakışıyor. Beyaz e, tülbentlerde de aynı şekilde ve desenli örtülerde de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Az bir yerinde bırakmıştım. Sizlerle yaparak da orayı devam edelim inşallah. Bakın burada alt sıramızda bir sıra zürafamızı örtümüzü kıvırarak yapıyoruz arkadaşlarım. Bir üst sırasında burada az bir miktar bırakmıştım. Burada hemen ipimizi geçirelim.
Bir taraftan da bantı nasıl yapıyoruz bunu sizlere göstermek istiyorum. Normal şeffaf bant da kullanabilirsiniz veyahut da bu tür elektrik bandı dediğimiz bantlardan birçok videoda paylaşmıştım. Tekrar burada da sizlere göstermiş olayım. Bakın böyle düz yapışkanlı olan yüzü bize doğru olacak şekilde parmağımıza saralım. Makastan keserek hazırlayalım. Elektrik bandı veyahut da normal şeffaf bantlardan kullanabilirsiniz. Bunu farklı yüzüklere de takarak küçük bant olarak da çift taraflı bant da kullanabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Bakın boncuklarımız hazır. İşiniz bittiği zaman farklı oyalarda da yine çıkartarak bu şekilde kaldırabilirsiniz. Bazen soruluyor. Daha önce videolarda paylaşmıştım. Tekrar yine paylaşmış olalım. Modelimizin en alt sırasında zürafamızı yaparak hazırlıyoruz. Bakın çok şık duran güzel bir model. Bir sıra en alt sırasında örtümüzün zürafasını kıvırdık ve hazırladık. İkinci sıramızda bir sıra daha zürafamızı yapıyoruz. Her kıvırmış olduğumuz zürafanın her birinin tepesine batarak hazırlıyoruz. Arkadaşlarım burası son sırası, son köşesi olduğu için tekrar yine göstermiş olayım. Diğer köşelerini de yapmıştım. Bakın burada aynı yere iki kere battığımızda yanına küçük bir zürafa daha yapıyorum. Bunu yapmamın sebebi oyalarımızın köşelerinin daha da düzgün olması.
Diğer köşelerden göstermiş olayım yapmış olduğumuz. Ee, bakın burada aynı yere iki kere küçük zürafa batarak bir bu tarafta bir de diğer tarafta battığımızda köşeleri döndüğümüz zaman e, daha da güzel duracaktır köşeleri. E, bir de alt sırasını yaparken ince iğne kullanırsak daha düzgün olacaktır. Üstte biraz daha kalın ince kullanabiliriz. E, boncuklu olan sırasında da yine ince bu e, iğneyle yapabiliriz veya hepsini ince iğneyle devam edebiliriz. Bu sıramızı bitirmiş olduk. Bir üst sıramızda da arkadaşlarım burada köşeye e, iki kere bir bu tarafta diğer tarafında küçük bir zürafa yaparak batarsak köşeler düzgün duracaktır. Bir üst sırasında tekrar aynı şekilde yine her gözemeye, her zürafaya batarak bu sırayı da tamamlıyoruz. Her bir zürafamızı gözlemelerine batalım arkadaşlar. Altta bir sıra zürafamız vardı. Üzerine aynı zürafaların üstüne batarak bir sıra daha zürafamızı yaptık. Tekrar üstüne aynı şekilde gidiyoruz. Üçüncü sıramızda da bakın bir sıra zürafamız var. İkinci sırada aynı zürafalara battık. Üçüncü sıramızda da yine tekrarlıyoruz aynı şekilde. Köşelerde iki kere batıyoruz arkadaşlar.
Çok büyük yapmayalım dönüşte zürafalarımızı. Bantımızı biraz fazla getirmişim aşağıya. Biraz hafif bir yapıştırırken dokundurursak yeterli olacaktır. Bunlar gibi ve farklı birçok modellerimiz kanalımızda var arkadaşlarım. Sizler de inşallah beğenirsiniz. Kanalımızda ilk defa ziyaret ettiyseniz e, bizleri takip alarak abone olursanız memnun olurum. Bizleri diğer Instagram sayfalarından da takip edebilirsiniz. El Sanatları İğne Oyası on altı, El Emeklerim on altı sayfamızdan da ve YouTube kanallarımızdan da takip alırsanız memnun olurum. Bakın iki kere batmış olduğumuz köşemiz. Tekrar dönüyorum. Buraya hemen küçük bir zürafamız vardı. Oraya batıyorum. Aynı yanına, aynı yere bir kere daha küçük zürafa yapıyorum. Ve köşemi bu şekilde dönerek bitişini tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da bitirmiş olduk ve üst sıramızda son sıramız. Burada ben devam ediyordum, biraz bıraktım sizlerle birlikte yapmak için. Başlarken de arkadaşlar bir zürafaya batıyoruz. Düğümümüzü sabitleyip yanındaki zürafaya bir kere bu şekilde batıp bir tane boncuğumuzdan aldık. Yapmış olduğumuz zürafanın içine boncuğumuzu dibinde tutarak ipimizi iğnemizin üstüne alıyoruz ve burada boncuğumuz kalacak şekilde düğümümüzü atarak ipimizi sabitliyoruz. Burada biraz boşluk bırakıyoruz. Boyunu ayarlayıp düğümümüzü sabitliyoruz. Bir yanındaki zürafamıza batıyoruz.
Bir boncuk alıyoruz. Bunu bant olarak da gösterdim. Sizler isterseniz bu şekilde herhangi bir kapta koyarak e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha önceden boncuklarım olduğu için tam ne kadar gittiğini bilemeyeceğim bir örtüye. E, çok fazla gitmiyor arkadaşlarım. Boncuk ister dizili ip de alabilirsiniz veyahut da gram olarak, paket olarak satılan boncuklardan da kullanabilirsiniz. Bakın burada geri döndüm, düğümü attım. Hemen bir yanındakine zürafaya batıyorum ve ipimi düğüm atarak sabitliyorum. Yanındaki zürafamızın içine bir gözleme, bir zürafa yaptık. Bakın burada aynı yere bir boncuk alıyorum. Geri dönerek düğümümü atıyorum. Yanındaki zürafamıza batıyoruz. Bir boncuk aldık. Geriye dönüp boncuğu dipte tutarak sabitledik. Hemen bir yanındaki zürafaya ipin boyunu ayarlayarak iniyorum. Çok kolay arkadaşlar ve zevkli olan, yapımı kolay, sıralı güzel bir boncuk oyası. İnşallah sizler de beğenerek yaparsınız. Yine birçok yapılmış boncuklu oyalarımız var. Onları da açıklama bölümünde videomuzun paylaşacağız inşallah. Bakın bu şekilde modelimiz ilerliyor arkadaşlarım.
Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah.